Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün dönmeyen kadınlar, evet şimdi güzel bir aşk yaşadınız, öyle anlatıyorsunuz, öyle sorular da çok geliyor bana. Ya biz çok aşıktık ve sonra ayrıldık, sonra bir daha ayrıldık, bir daha ayrıldık, bir daha ayrıldık. Hep affederdi, dönerdi. Şimdi dönmüyor bana. Ne oldu acaba? Başkası mı var kalbinde, hayatında? Niye dönmüyor bu bana gibi deli deli sorularınız var arkadaşlar, zihninizde dönüp duruyor biliyorum. Evet, çok aşıktı, evet güzel anlarınız oldu, evet güzel anılar biriktirdiniz ve hani üzerdiniz, kırardınız, e, yalnız bırakırdınız ve yine dönerdi, affederdi sizi. Bu kez ne oldu? Eğer ki kadın dönmüyorsa artık arkadaşlar sıkıntı hayli büyük demek oluyor. Nasıl bir sıkıntı? <laughs> Hemen aklınıza şey geliyor ya, ya başkasını buldu ondan gitti işte, ya da benim sunduklarım yeterli gelmedi gibi gibi gibi. Kadınlar güce çekilir işte, gücü sever kadınlar. İyi de bu kadın zaten size aşıktı, size anlam yüklemişti, zaten sizinleydi. Eğer ki kendinizi bu saydığınız başlıklar çerçevesinde yetersiz görüyorsanız niye bir ilişki yaşadı ki? Demek ki sorun o değil arkadaşlar. Yani çok fazla yükleniyorsunuz hayatınızdan çekip giden kadına. Ama o noktada nerede eksik kalıyorsunuz aslında onu sorgulamakta fayda var. Yani gelmiş, niye gitmiş, değil mi? Gelen gitmek için gelmemişti neticede ama gitmesine vesile olan tutumlarınız oldu muhtemelen arkadaşlar. Evet, çok aşıktı. Neden şimdi dönmüyor, neden affetmiyor beni dediğiniz noktada aşkın arkadaşlar araştırmalara göre maksimum ömrü üç yıl. Siz bu üç yılda ne yaptınız? Bu aşkı yani e, hani bazılarında maksimum üç yıl, hepsinde üç yıl olmuyor. Neticede maksimum süreyi veriyoruz. Siz bu üç yılda neler yaptınız? Bu ilişki için nasıl yatırımlar yaptınız? Ve hayatınızdaki insana nasıl davrandınız? Ve günün sonunda sabrı bitti. Aslında aşk hormonu artık eskisi gibi işlevselliğini devam ettirmediği için aşkı bitti ve gitti. Ve hani başkasına aşık mı sorusu sorduğunuzda da aslında şunu sorun. Bir insan aşıkken başkasına aşık olabilir mi? Olamıyor arkadaşlar. Birine aşıksanız başkasına aşık olamıyorsunuz. Ama ben aldatıldım, ama ben de bir şeyler yaşamıştım diyebilirsiniz. O zaman orada gerçek bir aşktan bahsetmiyoruz. Çünkü aşk dediğiniz, gerçek aşk dediğiniz hormonlarınızı farklı çalıştırıyor. O yüzden de birine aşıkken başkasına aşık olamıyorsunuz. Ha, o noktada aşık olduğunuzu ya da onun aşık olduğunu zannedebilirsiniz. Demek ki değilmiş. Burada bir aşk yokmuş arkadaşlar. Arayış varmış. İşte bütünlenme ihtiyacı, işte ihtiyaçların karşılanması gibi gibi farklı nedenlerle yaşanan bir hikaye içindeymişsiniz.
Aşık insan gittiğinde öyle hemen pat diye başkasına da gidemez zaten. Ola ki çok üzdünüz, çok kırdınız, zaten gitmek istiyordu. Zaten çok zorlanıyordu bu hikayede kalmaktan. Çünkü sizinle konuşmak istiyordu. Siz sürekli dinlemek yerine geçiştiriyordunuz muhtemelen. Yani bir kadın için ilgi arkadaşlar yemek, içmek kadar kıymetli. Ekmek su gibi kıymetli yani. Eğer bir kadın için çabalamıyorsanız kadınlar zaten sevilip sevilmediğini e, baktığında gözlerinize görebiliyor arkadaşlar. Ama idare ediyor, ama çabalamaya devam ediyor. Yani evet, e, tavrı oluyor, trip oluyor, küskünlükleri, kırgınlıkları oluyor. Ama ne yapıyor? Günün sonunda gitmek isterken dahi kendini gidemediği bir noktada buluyor. Sizin yanınızda buluyor. Niye? Çünkü aşık size. Aşık insan gidemiyor arkadaşlar. Ha, aşkını tüketmişsinizdir. Bu üç yıl sürmemiştir. Belki üç yıldan daha uzun bir süre berabersiniz. Belki üç yıldan daha kısa bir süre berabersiniz. Ama orada oturmayan bazı taşlar var. Onu sorgulamanızda fayda var arkadaşlar. Ben bu hikayenin buraya evrilmesine ne kadar katkı sundum acaba? Evet, hep suçluyoruz karşı tarafı ama yani nasıl gider, aşıktık, işte iyi bir şeyler olacaktı, hedeflerimiz vardı diye de düşünebilirsiniz. İkna edememişsinizdir ya da çok fazla umursamayıp geçiştirmişsinizdir. Onu çok yalnız bırakmışsınızdır ve çok yalnız bırakırsanız hayatınızdaki insanı unutmayın. Sizsiz nasıl yaşaması gerektiğini öğrenirse, yaşayabildiğini görürse ve çok kırıyorsanız gider zaten hayatınızdan, değil mi? Varlığınız ona iyi gelmediyse, siz bu aşk hormonu vesilesiyle o süreçte bayağı bir karşı tarafın bakışına, duruşuna göre onu yıpratan başlıklar içerisinde tutumlarınız olmuştur ama o gidememiştir. Neticede orada salgılanan bir hormon var. Gümbür gümbür çalışıyor aşk, değil mi? Ha, aşkın da gözü kör. O noktada göremiyor zaten. Ve ne diyor o noktada kişiler? Ya toparlanır, ya değişir, ya düzelir, ya hallederiz diyor. Hep aslında orada kalabilmenin çözümlerini arıyor kendi içerisinde. Çok çabalıyor. Çok hani siz geçiştirdikçe o çabalıyor ya hikaye içerisinde ve bir şey oluyor ve ne oluyor dediğiniz noktada, nasıl gider dediğiniz noktada, nasıl böyle oldu dediğiniz noktada kadınlar öyle birden gidebilen canlılar değil arkadaşlar. Kadınlar ne yapıyor? Hikayeden yavaş yavaş kopuyor. O yüzden de size birden gibi gelebilir ama değil. Zaman içerisinde, zamana yaya yaya aslında ayrılığı gerçekleştiriyor kadınlar. O süreçte de zaten evet aşık, evet çok değerlisiniz onun için, evet bir şeyler yapıyor. Ve hani e, bir şeyler yaptıktan sonra hiçbir şey yapmamasını kaldıramıyor zihniniz. Nasıl olur ya diyorsunuz. Orada işte çeşitli e, kendi içinizde ürettiğiniz kurgularınız olabilir. Ama inancı bittiyse kadın, ama hani konuşmayı e, kestiyse kadın, zaten kadın konuşmuyorsa bu ciddi anlamda evet artık e, sessiz bir şekilde konuşuyordur sizinle. Yani bitti bu iş diyordur. Kadının gittiğini hep deriz ya, kadın susuyorsa tehlikeli diye. Evet, Gittiğini aslında susuşundan anlayabilirsiniz. Çünkü mücadeleyi bırakıyor o noktada. Evet, ne yaparsam yapayım gitmezdi dediğiniz kadın artık ne yaparsanız yapın dönmüyorsa, evet, sıkıntı büyük arkadaşlar. Artık size olan duyguları tükenmiş olabilir. Yani tükenmenin e, hangi seviyede olduğu da önemli. Hani birkaç deneme yaparsınız mesela, tekrar azalmıştır duyguları, hikayeye çekebilirsiniz. Tükenmediyse hani solmuş bir çiçeği yeşertemezsiniz ama solmak üzere ise can verebilirsiniz. Hikayenizin hangi aşamasındasınız o kıymetli, bakın tekrar dönüp dönmeme konusunda. Şimdi tabii eskiden o dileniyordu, e, küçük sevgi kırıntıları olsun, ben seninle olayım diye çok idare ediyordu. Şimdi siz hani terk edip gittikten sonra ya gitme tamam, şunu da yapacağım, bunu da yapacağım, şöyle de yapacağım, böyle de yapacağım, her şeyi söylüyorsunuz. Değişeceğim tamam diyorsunuz ama ikna edemiyorsunuz. Çünkü hani duyguları bitmiş birinden bahsediyoruz. Sizden kopmuş birinden bahsediyoruz. Yani kadının aşkı bittiyse dönmüyor arkadaşlar. Yani kendinizi parçalıyorsunuz o noktada ama yok. İstemiyorum diyor. Çünkü siz o süreçte, ilişkide size bayağı şanslar verdiği süreçte ne yaptınız? Onu çok yalnız bıraktınız. Duygusal olgunluklar gösteremediniz hikaye içerisinde. Empati yapamadınız. Kendinize yatırım yapmadınız, ilişkinize yatırım yapmadınız ve sonunda kadın yeter dedi, ipleri attı gitti. E nasıl olacak? Döner mi dediğiniz noktada ve sevgi kırıntıları, aşk kırıntıları varsa tabii ki hikayeye tekrar dahil edebilirsiniz. Daha öncesinde olduğu gibi referanslara bakın lütfen ama eğer ki duyguları bittiyse arkadaşlar zor. Kadınlar çok net oluyorlar bu konuda. Ciddi anlamda gitti mi gidiyorlar. Hani asla döndüremiyorum, nasıl döndüreceğim ya, olmuyor dediğiniz noktada artık yolunu sizin yolunuzdan ayrıştırmış, başka bir yola, başka inandığı başlıklara doğru ilerlemeye başlamıştır o kadın. O yüzden dönmüyordur size. Ama hani böyle yumuşak davranıyorsa, biraz konuşuyor gibiyse orada kurtarabilirsiniz hikayeyi ama çok sert ve netse artık bitmiştir, ondaki yeriniz tükenmiştir. Onu döndürmeniz zor. Yani e, umrunda olduğunuz dönemi kaçırmış oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kadının umrunda olduğunuz dönemde yani çok fazla üzerine üzerine hataları yapmaya devam ederseniz tamam, o süreçte affediyor, umrundasınız. Kendince kalabilmek için bahaneler buluyor ama sonrasında zaten bunlar birikiyor ve bu ilişki bu biriken sıkıntıların altında kalıyor. Yani kadın geldiğinde, konuşmak istediğinde lütfen geçiştirmeyin. Ya ne olacak ki? Bu zaten benden kopamaz ki. Erkeklerin en büyük yanılgısı bu arkadaşlar.
İlişki içerisinde kadın çok affediyor ama siz bu affedişleri değerlendiremiyorsunuz. Kadın biriktiriyor. Kadın sonrasında çok net bir şekilde gidiyor ve bu sefer siz altında kalıyorsunuz bu hikayenin. Ne yapacağım ben şimdi diyorsunuz. O yüzden de ne yapacağız? Kadın için çaba çok önemli, ilgi çok önemli diyoruz arkadaşlar. Onun yanında nasıl durabildiğiniz, durmak isteyip istemediğiniz, bunların hepsini okuyor kadın zaten ama size şans ve zaman veriyor. Ve sonrasında değerlendiremezseniz ciddi bir kopuş oluyor. O yüzden de hani bu aşk dediğiniz dönem, yani maksimum üç yıl dedik bu aşkın ömrü dedik arkadaşlar. O dönemde ne yaptınız yaptınız, bu aşkı sevdaya, sevgiye çevirebilirseniz zaten yarınlarınız olacak. Ama siz bu süreçte rehavete kapılırsanız kadın ne yapacak? Aşkın ömrü tamamlanınca sizden kopacak, gidecek. Çünkü siz yarınlara sağlıklı yatırım yapamamış oluyorsunuz. O yüzden de hani rehavete kapılmamanızı öneririm. Eğer ki güzel bir şeyler yaşıyorsanız dikkatli olmanızı, yani onu dinlemenizi, kadınlar <laughs> konuşmayı seviyor, anlatıyor zaten, ihtiyaçlarını biliyorsunuz. Orada onun yanında durabilirseniz, tamam belki hani çok ilgi bekleyen biri, evet belki bunaltıyor sizi ama bakın bu kişiler gittiğinde o kadar büyük bir boşluk hissediyorsunuz ki, çünkü doldurdu deponuzu, çok güzel sevdi sizi, siz de sevilmekten çok memnun kaldınız ve şımardınız ya hani, heh, tamam işte sonrasında bir yudum e, suya hasret kalmak gibi oluyor o kadın gittiğinde, çölde kalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi ve çok zorlanıyorsunuz, tamam. O yüzden lütfen hani e, dönmüyor kadın, neden dönmüyor ya, başkasına mı aşık, başkası mı var demek yerine ne dedik, insan aşıkken aşık olamıyor. Size olan aşkı bittiyse arkadaşlar başkası çok rahat da olabiliyor bir kadın, haberiniz olsun. O yüzden bu aşkı tüketmeyip besleyip sevgiye sevdaya dönüştürebilirseniz ne ala, hikayenin sonunda ikiniz de mutlu mesut yaşarsınız, yuvanızı kurarsınız. Ama yapamazsanız, bu e, verilen zaman dilimini hoyratça kullanırsanız, umursamazsanız, kadını değersizleştirirseniz, e günün sonunda aşkın ömrü var. Aşkın ömrü ömrünü tamamladığında arkadaşlar aşkın gözü kör, açılıyor işte o göz. Sonrasında sizi görmüyor karşı taraf. O yüzden içini iyi doldurmanızı öneririm. Dönmüyorsa da illaki başka birisi olduğu için değil, artık siz onun hayalini süsleyen kişi olmadığınız için dönmüyor kadınlar, haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, kadın dönmüyorsa sıkıntı büyük dedik ve aşkın ömründen biraz bahsettik ve bu süreci nasıl değerlendirmeniz gerektiğiyle ilgili birkaç başlık aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. Ve yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Bu arada benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.